Herkese günaydınlar arkadaşlar. Evime, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz, şükürler olsun. Şimdi eşim de kahvaltıya geldi. Şöyle bizim evin en sevileni kaşarlı omlet yaptım. Burada da ne var? Sizlerin tavsiyesi üzerine demin yorumlarınıza baktım. Sirkeyle, limon tuzuyla düdüklümü ovdum. Şöyle su koydum, kaynamaya bıraktım. Bakalım sonuç nasıl olacak, hep beraber göreceğiz. Öyle arkadaşlar, böyle biraz halsiz başladım güne ama inşallah birazdan kahvaltıdan sonra açılacağım. Evet, şimdi bunu servis tabağına alayım. O zaman ne diyorum? Bize afiyet olsun. Beni kahvaltı sofrasında izleyen bütün dostlarıma da afiyet, şifa olsun. Kahvaltıdan sonra tekrar görüşürüz diyorum. Evet, her zamanki gibi kahvaltıyı yaptık. Bulaşık makinesini çalıştırdım. 23 dakikası kalmış. Size burada ne göstereceğim? Yaparken çekmediğime pişman oldum ama bir daha temizlerken muhakkak çekeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle göstereyim. Bakın. Vallahi pırıl pırıl oldu. Hepinize buradan çok çok teşekkür ediyorum. WhatsApp'tan görüştüğümüzde Tuğba'cığım bana söylemişti aslında Yeşim'cim limon tuzuyla sirkeyle yapsan mı diye. Sonra dedi ki tencerenin özelliğini bozarsın, hiç yapma dedi. Ben de nedense hiç aklıma gelmedi gerçekten yapmak. Ama sizin söylediğiniz gibi beyaz sirke döktüm. Limonla ovdum. Ondan sonra limon tuzu koydum, kaynattım ve sonuç bu şekilde oldu. Allah razı olsun hepinizden. Yani her zaman söylediğim gibi ben sizlerden çok güzel şeyler öğreniyorum. İnşallah benim de sizlere böyle az da olsa katkım oluyordur. Benim gibi çelik tencerelerinde böyle sorun yaşayan arkadaşlarım vardı. Yorumlarda gördüm. Sizlere de tavsiye ederim. Limonla dediğim gibi şöyle güzel bir ovaladım. Beyaz sirke döktüm. Ondan sonra da limon tuzu koydum, kaynattım. Sonuç böyle oldu. Şuralarını da bıçakla almam lazım. Bakın aralarına biraz böyle bir şeyler girmiş. Ve bir de şu var, düdüklü tenceremi bulaşık makinesinde yıkıyorsan o da yapar diyen arkadaşlar var. Ben düdüklü tenceremi hiç atmadım. Yani bir senedir hemen hemen kullanıyorum. Hiçbir şekilde makineye atmadım. Ama şöyle bir şey var. Bakın üstünü bayağı bir çizmişim. Süngerin arka tarafını kullandığım için şuraları biraz çizilmiş ama olsun. Evet, siz söylediniz, ben yaptım. Çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi ben hızlı bir şekilde evi süpüreceğim. Birkaç gündür süpürmedim. Ondan sonra da böyle kendime gelince sizlerle beraber detaylı bir temizlik yapacağım. Ama şimdi değil arkadaşlar. Şimdi bunu yerine kaldıracağım. İşim bittikten sonra balkonda şöyle dünkü elmalı turtamla güzel bir Nescafe keyfi yapacağım bakalım. En son dışarı çıktığımda, çekim yaptığımda biliyorsunuz o gün Mavi Jeans'e gitmiştim arkadaşlar. Yaren bir kot beğenmişti, onu sipariş vermiştim.
Ama ondan sonra başıma gelecekleri bilmiyordum tabii ki. Daha doğrusu başımıza gelecekleri. Ama tabii ki hamdolsun bugünlerimize. Yaren'in kotu gelmiş. İnanın dün size çekmeyi unuttum. Eşim hastaneden doğru hemen AVM'ye gitmiş. Kızının kotunu almış. Ne ben söyledim ne Yaren söyledi. Demek ki aklında kaldı. Yaren'i babası böyle sevindirdi. Kot şu an böyle kötü gözüküyor, farkındayım. Çünkü ben bunu hemen dün yıkadım. Ütülenecek. Bir de biliyorsunuz bu kotlar bu sene çok moda, böyle bol kotlar. Eskisi gibi böyle dar paça kotlar yok arkadaşlar. Yaren'e çok yakıştı. Zaten karantinaya alındığımız günde spor ayakkabısı gelmişti. İnşallah onu da bir ara gösteririm. Şöyle düğmeli, gerçekten çok güzel. Mavi cinsten aldık. Ne kadardı fiyatı şimdi unuttum. Ama kızımıza da kotunu almış olduk yani. Bunu da unutmadan sizlere çekeyim istedim. Çamaşırları katlıyordum. Ben şimdi ne yapıyorum? Kumandam da orada görüyorsunuz. Koltuk örtülerini falan düzelttim. Makineyi çıkardım. Şimdi kotu alayım. Ütüleneceklerin arasına getireyim. Bugün ütü yapar mıyım bilmiyorum. Kendimi iyi hissediyorum ama böyle birden kendimi de yormak istemiyorum tabii ki. Güle güle iyi günlerde kullansın inşallah benim kuzucuğum. Evet arkadaşlar, tekrardan herkese merhabalar. Kendimi anca gösterebiliyorum. Evi şöyle bir süpürdüm. Söylediğim gibi dip köşe temizlik yapacağım. O yüzden detaya girmedim. Kendimi de yormuyorum. Sadece belimde azıcık bir ağrı var. Onun harici Allah'ıma şükürler olsun. Halsiz kalkmıştım. Kahvaltıdan sonra açıldım. Şimdi ne yapacağım? Günlerdir o kadar çok canım mayalı istedi ki buradan Tuğba'cığıma selam gönderiyorum. O artık WhatsApp'tan diyordu, Yeşim ne olursun şöyle azıcık böyle birkaç tanelik de olsa ne olur kalk yap diye. Yakın olsak yemin ediyorum sana yapar getiririm diyordu. Allah bin kere razı olsun. Şimdi mayalı yapacağım. İlk ne yapayım falan kararsız kaldım ama açma yapmaya karar verdim. Açmayı çok seviyorum. Fazla gelirse de dondurucuya atıyorum zaten. Epeydir de açma yapmadım. Hatta kanal açalı hiç mi yapmadım bilmiyorum. Bir kere falan yaptım sanırım. Her neyse şimdi açmayı yapalım. O güzel mayalansın. O mayalanırken de arkada gördüğünüz gibi ben ıhlamur kaynattım. Ihlamur içeceğim. Bir tane de elmalı turta yiyeceğim. Nescafe ile içecektim ama bugün eşimle kahve içeceğiz. Biz hemen hemen 15 gündür hiç kahve içmedik arkadaşlar. Bugün bakalım Allah'tan bir şey çıkmazsa, kahvem de çok az ama yeter sanırım. Bakalım eşim işten gelsin. Vallahi size bir şey söyleyeyim mi? Hani eşim geldi, eşimi işe gönderdim. Bunları bile söylemeyi o kadar özlemişim ki hamdolsun, Allah'ıma şükürler olsun. Evet, şimdi telefonu sabitleyeyim. Sizlerle beraber açmayı yoğuralım. Mayalı hamurumuz mayalansın. Sonra da hep beraber açmayı yapalım. Saat bu arada 3 oldu.
Öyle arkadaşlar, hadi bakalım bana kolay gelsin. Sizlere de iyi seyirler diliyorum. Şimdi arkadaşlar malzemeleri sizlere göstereyim. Bir taraftan da Instagram'ı Reels çekeceğim. Şöyle yumuşak tereyağı çıkardım arasına sürmek için. Bu göz kararı, ölçü veremiyorum. O orada dursun. Unum yine her zamanki gibi burada. Sökenin unu biliyorsunuz elimde patladı. Bu sefer onunla yapacağım. Aslında mayalılar onunla çok güzel olmuyor ama bu unu bir şekilde tüketmem lazım. Ziyan etmemem lazım. 2 tane yumurta akı var. Sarısını üstüne kullanacağım. 2 yemek kaşığı şeker, tatlı kaşığıyla tuzum var. Böyle dolu olmayacak şekilde sıvı yağım var arkadaşlar. Instant mayam var. Yoğurma kabım burada. Burada da 1 su bardağı suyum, 1 su bardağı da sütüm var. Ilık bir şekilde. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim ile başlayalım. Güzel bir hamur yoğuralım bakalım. Şimdi arkadaşlar sütü koydum. Mayayı koydum. Şekeri ekliyorum. Bunları şöyle güzel bir şekilde karıştıracağım. Sadece 1 dakika bekleteceğim. Çok bekletmeyeceğim. Ondan sonra da tuzunu ekleyeceğim. Yağını, yumurtasını, ununu ekleyeceğim ve yavaş yavaş yoğurmaya başlayacağım bakalım. Şöyle spatulamla eziyorum mayayı. Yaş mayayla çok güzel oluyor aslında ama bende yaş maya yoktu maalesef. Biraz rikse atıyorum, söke unla yapıyorum ama artık dediğim gibi o unu da bir şekilde tüketmem gerekiyor. İlk yaptığım güzel olmuştu. Sadece çok kabarmamıştı. İnşallah bu güzel olur bakalım. Şöyle sıvı yağı da ekleyeyim. Tuzunu da ekleyelim. En son yumurta aklarını da ekledim. Bu arada bulaşık makinem bitti. Onu da birazdan boşaltmam gerekiyor. Hamur mayalanırken onu da boşaltırım. Şimdi elle yoğurma faslına geçiyoruz. Bunu da hemen streçle kapatacağım. Yoksa yumurta bayağı bir kuruyor. Evet. Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ele yapışan bir hamur olacak arkadaşlar. Evet, yoğurma işim bitti. Birazcık hamuru toparlayacağım ama sizlere göstereyim istedim. Bakın arkadaşlar, bu şekilde elime hafif yapışacak. Mayalılarda ne kadar böyle ele yapışırsa o kadar güzel sonuç alırsınız. Şimdi güzel yuvarlak bir şekilde hamuru toparlayayım. İçeri kaloriferin yanına getireyim. Bu mayalansın. Ben de buraları toparlayayım. Dediğim gibi bir ıhlamur keyfi yapacağım bakalım. Hamurum tamam. Şimdi kabımın kapağını kapatıyorum. Güzel bir şekilde hemen içeri götürüyorum bakalım. Bu neymiş?
Evet, bu kadar. Şöyle sıcak ıhlamurumu aldım. Dünkü yaptığım elmalı tarttan da böyle az bir şey kaldı. Gerçekten çok güzel oldu. Sanırım dün size söyledim. İnanın Yaren çok sevmez. Bugün bile yedi. Şimdi ne yapacağım? Buraya oturacağım. Hava kalktığımda böyle değildi ama bayağı bir kapatmış arkadaşlar. Yağacak sanırım yağmur ama inşallah yağar diyoruz. Öyle buradan gelen geçenleri seyredeyim. Biraz oturayım. Şöyle ıhlamur keyfi yapayım. Hatta şöyle bir saniye size pastamı da göstereyim bir dakika. Bakın. Gerçekten çok leziz olmuştu yani. Evet, o zaman bana afiyet olsun. Birazdan tekrar mutfakta açma yapımında görüşürüz diyorum. Evet arkadaşlar, bulaşık makinesini boşalttım. Balkonda ıhlamur keyfi de yaptım. Evet, görüyorsunuz bu şekilde mayalandı. Bir saat peteğin üzerinde bıraktım. Şimdi telefonumu sabitleyeceğim. Bezelere ayıracağım. Ondan sonra yumuşamış tereyağını süreceğiz. Ve daha sonra da biraz dinlendirip hemen fırına atacağız bakalım. Evet arkadaşlar, Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde. Valla göz göz olmuş. İnşallah çok güzel olur. Ama bir dakika, buraya birazcık yağ dökeceğim. Şöyle çok azıcık yağ dökeceğim. Hatta şu yağ burada dursun. Tekrar ihtiyacım olabilir. Evet, bakalım. Şimdi bunu 10 eşit parçaya bölelim. Görmüş olduğunuz gibi tam 10 tane beze çıktı. Şimdi şöyle üzerlerine bir tatlı kaşığından birazcık az tereyağı bırakıyorum oda sıcaklığında. Ondan sonra da bunları böyle tereyağını yedirerek açacağım inşallah. Ay. Bu tek elle hem çekim yapıp da hem böyle iş görenlere hayranım gerçekten. Ben çok beceremiyorum. Aslında istiyorum ama fazla olmuyor sanki. Evet. Şimdi bir tane yaptım. Diğerini de sizinle beraber yapayım. Tereyağı zaten yumuşak. Tereyağı sürdüğünüz an, elinizi dokunduğunuz an böyle çok rahat bir şekilde açılıyor. Açabildiğim kadar açacağım. Hatta şunu şöyle yapayım. Bu yeterli. Şimdi orada gördüğünüz gibi rulo haline getireceğim. Bir 5 dakika bekleyecek. Ondan sonra şeklini vereceğim arkadaşlar.
Görmüş olduğunuz gibi bunları bu şekilde hazırladım. 10 dakika bekleteceğim. Ondan sonra güzel şeklini vereceğim. Yumurta sarısına çok azıcık pekmez de dökeceğim ve doğru fırına göndereceğim arkadaşlar. Evet, acele acele biraz şekillerini verdim. Çünkü <laughs> saat bayağı bir geç oldu. Evet arkadaşlar, şimdi böyle yumurta sarısı bir çay kaşığı kadar, hatta daha az pekmez ekledim. İsterseniz eklemeyebilirsiniz. 200 derecede nar gibi kızarana kadar pişireceğim. Bunlardan bu akşam büyük bir olasılıkla birer tane yeriz. Gerisini dondurucuya koyarım diye düşünüyorum. Bu 6 tanesi pişerken diğerleri de tepsi mayasına gelmiş olacak. Bazılarının şekillerini çok acele ettim. Çok güzel veremedim arkadaşlar. Biraz bu konularda <laughs> sabırsızım. Böyle hemen olsun istiyorum. Şimdi üzerlerine şöyle şu kısmına çörek otu döküyorum. Yukarı kısmına da susam dökeceğim. Hiçbir şey dökmeyebilirsiniz. Tercihinize kalmış. Ben böyle seviyorum. Evet bakalım, şimdi bu güzellikler pişmeye gidiyor arkadaşlar bu şekilde. Evet, fırınımı şimdi açtım. Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Güzel bir şekilde pişsin bakalım. Evet arkadaşlar, mayalılar şimdi fırından çıktı. Görmüş olduğunuz gibi. Benim unumdan kaynaklı biliyorsunuz bu un mayalıları çok kabartmıyor. Yoksa daha böyle fosur fosur olurdu. Ama bakın yumuşacık olmuş. Burada da ikinci tepsim. Evet arkadaşlar, ben şimdi şöyle sizlere açayım. Bir dakika şöyle göstereyim.
Söylediğim gibi normal unla yapsaydım çok daha güzel olurdu ama bununla da güzel olmuş. Çünkü demin bir tane reels çektim. Orada tadına baktım. Bakın. Sadece bu un çok kabartmıyor. Yani lezzeti güzel ama böyle hani mayıllar daha iki kat fazla kabarır. Bunda bir tık daha az kabarıyor ama lezzeti çok güzel. Artık böyle böyle bu unu değerlendirmem gerekiyor. Ekmek yap, işte bazlama yap diyen arkadaşlar var. Bazlamada da çok kabaracağını düşünmüyorum. Her neyse şimdi bu kırdıklarım şöyle dursun ama bakın pamuk gibi olmuş. Gerçekten çok güzel olmuş arkadaşlar. İçi de böyle tel tel oldu zaten. En azından hani böyle hepten kötü olup da ziyan olmuyor. Çok güzel oldu. Sizler normal unla yaparsanız bakın şunlar hala sıcak zaten. Böyle hafif kıyırlık da var. Güzel oldu. Şimdi dediğim gibi yemekten sonra çayla beraber afiyetle yeriz. Yaparsanız sizlere de afiyet, şifa olsun inşallah. Yemekten sonra tekrar görüşürüz diyorum. Taze kahvem de yoktu. Eşim sağ olsun gelirken çerez keyfinden şöyle 10 liralık kahve çektirmiş. Vallahi kokusunu bile özledim. Ya kendim aslında yapıp içerdim ama niyeyse böyle o hastalık anında hiç içimden gelmedi. Şimdi kabına boşaltmayacağım. Çünkü kabını yıkamam gerekiyor. O yüzden bunda dursun dedim. Şöyle. Bakın karantinaya girdiğimiz gün Migros'tan bu kadehleri almıştım. Birçoğunuz hatırlarsınız. Kullanmak nasip olmadı. Nasip şimdiyeymiş. Onlarla da şöyle narlı soda hazırlayacağım inşallah. Şimdi kahvemiz pişsin arkadaşlar. Bunu göstermeyi unuttum. Bu şemsiye çikolataları ben çok severim. Kahve alırken bir tane de bunlardan almış eşim bana. Onu da şöyle ortamıza koyalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kahvemiz hazır. Vallahi eşimle 14 gün sonra böyle baş başa kahve keyfi yapacağız. Çok şükür Allah'ımıza, çok şükür bugünlerimize. O zaman bize afiyet olsun. Kahveden sonra kapanışta görüşürüz diyorum. Bu akşam tabii ki ne var? Masumlar Apartmanı var. Masumlar Apartmanı başlayana kadar çayı demleyip editimi de inşallah yetiştiririm diye umut ediyorum. Bize afiyet olsun. Tekrar kapanışta görüşmek üzere. İnanın acele acele bütün işlerimi ayarladım. Mutfağı toparladım kahve içtikten sonra. Editimi bitirdim. Oturdum televizyonun başına, filmi bekliyorum, Masumlar Apartmanı'nı. Bu arada eşim ilk başlarda hiç sevmiyordu ama benimle beraber seyrediyor. Her neyse hatta Barış da oyun konsolundan, Xbox'tan oyun oynuyordu. Tam 9'da oyununu kapattı. Çayımızı da aldık, oturduk, film başlayacak.
Saate bir baktım 9'u çeyrek geçiyor. Allah Allah Barış dedim, bunun özeti niye bu kadar uzun sürdü? Yeşim gidi dedi, yılbaşı tatili dizi yok ki dedi. Ay şok geçirdim. Size yemin ediyorum o kadar koştur koştur iş yaptım. Yoruldum bir de böyle. Ama dizi yokmuş. Neyse sağlık olsun, haftaya izleriz. Bugün sanırım ayakta fazla kaldım. Aslında çok bir şey yapmadım. Öyle gözüküyor görünürde. Çünkü bayağı ince işlerim var ama o işlere girmiyorum. Saat şu an 9.30. Yaren'in nevresimlerini değiştirdik. Yaren çıkardı. Ben yenileri taktım. Onları makineye attım. Dedim en azından yarın kurumuş olur. Eğer kendimi iyi hissedersem ütü yapasım var. Bakalım duruma göre yapamasam da hafta sonu yapacağım. Böyle çok çok işim var ama ilk defa hiç dert etmiyorum. Sağlık olsun diyorum. Camlar normalde o kadar berbattı, o kadar kötüydü ki çok güzel yağmur yağdı. Camlar bir nebze olsun temizlenmiş oldu. Böyle arkadaşlar. Yani şükürler olsun. Ablamı hala ara ara soran arkadaşlar var. Allah razı olsun hepinizden. Ablamın kontrolü var. Randevu alamıyor. Bakalım gidebilirse Perşembe günü gidecek. Normalde pazartesi işbaşı yapması gerekiyor ama hala hali vakti yerine gelmedi. Artık bakalım doktor ne diyecek son durumuna göre. Bana dün röntgenlerini attı 2 tane. İnanın içim cız etti yani. Onun bayağı bir tutulma olduğu için böyle ciğerlerinde bayağı böyle yarısına kadar bembeyaz ciğerleri. Tek duam herkesin Allah yardımcısı olsun. Az önce arkadaşım Sinem var Zonguldak'ta. O da bana Instagram'dan yazmış. Onun da eşi yakalanmış. Kendine de yarın test yapacaklarmış. 2 tane çocuğu var. İnşallah dedim Sinem sende çıkmaz. Gerçekten evde herkes olunca çok zor oluyor. Allah herkesin yardımcısı olsun. Yani arkadaşlar geldiği gibi gitsin, hepimiz kurtulalım bu illetten. Şu an hastanede olsun, evinde olsun bu hastalıkla mücadele eden herkesin Rabbim yar ve yardımcısı olsun. Gerçekten emin olun ben en yakınlarıma, tanımadıklarıma bile o kadar üzüldüm. Ama insanın kendinin yaşaması çok farklı oluyormuş yani. Tabii ki çok zor ama Allah yardım ediyor. Bir şekilde tabii ki de bitiyor. Bugün size söylediğim gibi eşim işe gitti geldi. 10 kere soruyorum, terlemedin değil mi? Yorulmadın değil mi? Allah sonumuzu hayretsin arkadaşlar. Allah hiç kimsenin sağlığını, mutluluğunu bozmasın diyorum. O zaman lafı daha fazla uzatmayayım. Bugünlük benden bu kadar olsun. İnşallah severek, keyif alarak, sıkılmadan izlediğiniz bir vlog olmuştur. Her zaman söylediğim gibi kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İnşallah Allah kısmet ederse yarınki vlogda tekrar buluşmak üzere diyorum. Her birinize her zamanki gibi ayrı ayrı öpüyorum. Yozgat'tan kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hoşça kalın.